Öncelikle biz tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Ee, kongrelere şimdiden yeni seçilecek yönetime de sizin vasıtanızla hayırlı olsun diyorum. Bizim yeni yol arkadaşlarımız olacak. Bu bize güç katacak. Çünkü eski yönetimlerde biraz mental bir yorgunluk vardı. En azından bu yorgunluğu üstümüzde atmış olacağız. Biz çok hızlı çalışıyoruz, çok fazla çalışıyoruz. Bize ayak uydurmakta zorlanan arkadaşlarımız oluyor. Bunlardan birkaç tanesi yeri geliyor başka pozisyonlarda görev almak suretiyle yer değişikliğine gidiyorlar. Biz her iki ilçemizde de güçlü ve ciddi bir kadroyla tekrardan yola çıkıyoruz. İnanıyorum, umuyorum ki İpek Yolu ve Edremit'te, buna canı gönülden inandığım için ısrarla söylüyorum. Yakın zamanda sizler de göreceksiniz. Hem İpek Yolu'nda hem Edremit'te Deva Partisi teşkilatları diğer siyasi partilerin çok çok önüne geçmiş olacak. Yani bunu da benim öngördüğüm en fazla iki aylık süre, iki aylık sürede hem üye sayısı hem çalışma bakımından oluşturduğumuz kadro DEVA Partisi'ni her iki ilçede de en üst seviyeye getirecektir. Şimdiden ilçe başkanlarıma tekrardan hayırlı olsun diyorum. Sizin vasıtanızla tüm Van halkına çağrıda bulunayım ve çevre illerde çağrıda bulunayım. İpek Yolu ve Edremit ilçe kongrelerimiz Sıhhiye Caddesi üzerindeki Grand Deluxe düğün salonunda olacak. Saat birde olacak. Saat on üçte. Sizin vasıtanızla tüm Van'a ben sesleniyorum. Kongremizde tüm Vanlı hemşireler, hemşehrilerimizi görmek bizi şeref, şereflendirecektir, onurlandıracaktır, mutlu edecektir. Biz kadına şiddetin her türlüsüne karşıyız. Ülkemizde genellikle fiziksel şiddet göz önünde bulunduruluyor. Buna İstanbul Sözleşmesi ile daha ayrı bir boyut kazandırıldı. Ama kadına şiddetin sadece fiziksel olmasından ya da sadece fiziksel şiddetin gündeme gelmesinden yana değiliz. Çünkü kadınlara da, erkeklere de, çocuklara da, öğrencilere de ne yazık ki psikolojik şiddet, sözlü şiddet de uygulanıyor. Burada özellikle iş hayatındaki kadınlara uygulanan psikolojik şiddet bizi çok rahatsız ediyor. Biz inşallah Deva Partisi iktidarında öncelikle liyakatli idarecilerle, liyakatli ve ehliyetli, işini iyi yapan idarecilerle halk arasında mobbing diye tabir edilen, bizim iş hayatında psikolojik şiddet diye gördüğümüz sürecin önüne geçmeyi düşünüyoruz. Benim eşim de bir çalışan. Dolayısıyla kadınların iş hayatında ne türlü zorluklar yaşadığını, ne türlü psikolojik şiddetlere maruz kaldığını birebir gören, yaşayan biriyim. Buradan da kadın arkadaşlarımıza yine sizlerin vasıtasıyla şunu söylemek isterim. Bir işi çözebilmek için o işin içinde birebir o işle karşılaşmış, hemhal olmuş, e, insanlar olması lazım. Dediğim gibi benim de eşim e, bir çalışan olduğu için bu mevzuyu da nasıl ki biz Türkiye'deki ekonomiyi daha önce biz çözdük, Genel Başkanımız ekonomist yine yapar diyorsak, kadına şiddet konusunda da bunu birebir e, yaşayan insanlar olarak, problemleri birebir bilen insanlar olarak DEVA Partisi Van İl Teşkilatı olarak çözeceğimize inanıyoruz. Bunun dışında partimizin şöyle bir özelliği var. Partimizde yüzde otuz beş kadın kotası var. Demin e, sizler de gördünüz. E, in, birebir tespit yapmadım ama inanıyorum ki Van'daki teşkilatlar arasında en fazla kadın yöneticiye sahip parti de biziz diye düşünüyorum. E, bu üye sayılarımıza da yansıyor. E, bizim kendi özelimizde yaptığımız incelemelerde kadın üye sayılarımızla erkek üye, üye sayısı birbirine eşdeğer. Bunda kadınların bize üye olmasındaki en büyük sebep de kendilerini bizim partiye çok yakın görüyorlar. E, bu da bizim kadınlarımızın şiddete maruz kalmadığını gösteriyor.